Son Mehdi öldürüldü. Bağdadi'ydi. Ben aranızda e, büyümüş olan, e, Mehdi olduğunu bilmeyen, sonra öğrenen <clears throat> işaretler bende çıktı. Kalan son Mehdi'yim. Anladığım kadarıyla arkadaşlar, feci tezgaha gelmişsiniz. Anlattım papaz, papaz hadisleri. Evet, bakın doğru. E, Amerika gibi siz yaptığınız çocuklar. <laughs> Gençliğim bu müziklerle geçti. Gerçeği bilin. Deccal Amerika. Erdoğan da memuru. Barzan da öyle. Ve sömürüde sizi kullanıyor. Ee, dini kullanarak e, nasıl söyleyeyim? E, Arabistan modeli bir Türkiye planlıyorlar. <clears throat> Erdoğan'la bir taraf, Barzani'yle bir taraf, Kürdistan. Eski Türkiye gibi Türk, Kürdistan. Aslında bu büyük İsrail projesi. Yani sonra Haçlı ve Yahudi. Diretiyorlar. <laughs> Şimdi bana da Moşe demiş. Öbürü de Mesaya demiş. Hiçbiri. Ben Mehdi'yim. Betlemle görünür denilen Mehdi. Tamam mı? Betlemle görünecek dediği Muhammed'in. Muhammed'in ispatıyım. <clears throat> Ve hikaye anlatıldığı gibi değil diyorum. Ee, Bediüzzaman'ın Muhammed Mehdi değil, Muhammedi Mehdi Bağdadi gazetesi sanırım ve Bağdadi e, ihanete uğradı. Amerika kaynaklıydı. Deccal olduğunu bilmiyordu herhalde. Şey, Yecüc Mecüc Amerika kaynaklıydı. Biri Haçlı tarafı, biri Yahudi tarafı. Haçlı ve Yahudi birbirinin dostuydu. Gammaz'da da açtı. Yahudi'ye bildirdi. Trump da onu yakaladı. Ve hikaye bitti aslında. Yani demek istediğim Mehdi hikayesine kanma. Haçlı istilada kullanıyor olabilir. Papaz, papaz hadislerine girmişler. Ee, beni Deccal, Erdoğan da Mehdi diye bazı kehanetlerle desteklemişler. Oyun yapılmış. Anladın mı? Demokrasinize sahip çıkın. Türkiye'nize sahip çıkın. Ben tek başına biriyim. Ee, Erdoğan da ben değil. Süfyan. Türkiye'yi Arabistan yapmada kullanılan bir piyon.
Tamam. Bunları bilin, ona göre davranın. Ben uyardım sizi. Ee, işaretler bende, Mehdi ben görünüyorum ama de, deli, kimi deli dedi, kimi deccal. Beni anlatan adam da Kudüs'e tıktırıldı. Ee, İngilizlerin devlet oyunu diye yazıyor zaten. Martin Luther. Doğru söylüyordu bence. İftiraya uğradı sanırım. Türkiye tehlikede. Erdoğan Barzani ile ikiye bölünmeye çalışıyorsunuz. Yani sadece FETÖ yok, RETO var bir de tepenizde. Tamam mı? Önlem alın. Diyeceğim, uyaracağım, dinlemeyeceksiniz. Ve bir bombalanma olacak galiba. Bilmiyorum. Bu yazmış diyorlar. Merhame-i Kübra mı ne? iki bin yirmi üçte kıtalar arası savaş diyorlar. Ee, ben uyardım. <clears throat> Gerçek Mehdi benim. Mehdi'lerden biri, üçüncüsü bendim. Redden mi çıkar? Çıkar demiyorum. Ama yok sayıldım. Deli sandılar, deccal sandılar, papazlar isyana kandılar. Bunu bilin, böyle yaşandı. Yani bu Mehdi hikayesi anlatıldığı gibi değil. Sahte Mehdi'ler, Erdoğan gibi sahte Mehdi'lerin altın çağı oldu. Bu Mehdi altın çağı falan diyorlardı ya. Öyle değil. Teneke çağı yaşadın. <laughs> Uyanın. Oyuna gelmeyin. Son Mehdi öldürüldü. Bağdadi'ydi. Ya da intihar etmiş galiba. Rahmet eylesin. Ne diyeyim? <clears throat> Demokrasine sahip çık. Oyuna gelme. Türkiye'ni böldürtme. Tamam. Demokrasine sahip çık. Bunlar tezgah. Maksat Türkiye'yi ikiye bölmek. Sahte Mehdi'lerle. O Kürt kızı da Twitter'da öyle diyordu. Barzani'ye Mehdi diyordu. <laughs> Alakası yok. Gerçek Mehdi benim. Yani İsa zannedilen. Tamam mı? Oyuna gelme. <clears throat> Demokrasine sahip çık. Erdoğan kapitalistlerin tarafında. Halk düşmanı gibi gör yani. Aleyhinize ne varsa yapacaktır. Ha? Halkçılar, sosyalistler birleşsin, karşı dursun. Boyun eğmeyin. Amerika'nın planı o. Cüce deve hikayesindeki deve diyor Erdoğan. <laughs> Tamam mı? Ben de İsa sanılan Mehdi. Öyle anlatılmışım. Reklamda göründüm ya, o yanıltmış. Tamam mı? Başka? Evet. Erdoğan ben sanıp da bir delilik yapmayın. Dindarlar. İsa sanılan Mehdi benim. Ve anlatıyorum işte her şeyi. Lucifer denilen yani. O ismini de bilmiyorum. Görebiliyorum bütün tuzakları, anladın mı?
Hedef iki Türkiye. Daha üç. Uyanık ol. A K P'yi kapat. <laughs> Böylece bu hikaye de bitsin artık ya. Hı. Tercihsin. Ben uyardım. Hı. Başka ne diyeyim? Bu yaz Amerikan saldırabilir. Hazırlıklı olun, tek yürek olun. Ee, mezhep, ırkçılık yasak. Ali İmran <clears throat> yüz beşte de mezhepçiliği e, yani desteklemeyen, istemeyen bir emir var. <clears throat> Onlar gibi olmayın. <clears throat> Yani Yahudi ve Hristiyan gibi olmayın. Hani mezhepler falan. Bölünmeyin diyor, anladın mı? Hı. Tamam. Bu kadar. Tamam, bit ya. Ne diyeyim? Ee, ne diyeyim? Ben ancak uyarıcıyım. Türkiye dibe vurmuş durumda. Nedeni de şu anda sömürge olması. Erdoğan ben değil. Terk et. Hı.